Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite, ay pardon, PUBG Mobile oynuyoruz. Burada Fortnite çok kafama takılıyor, neyse. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz gençler. Evet, şimdi hemen başla diyelim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanalımda tam 5 abone var. Abonemi yükseltmek istiyorum. Canlı yayın açıp bu oyunları oynamak istiyorum ama işte olmuyor. Çünkü 50 abone ulaşmam lazım. Sizin de desteğinizle 50 abone inşallah ulaşırım. Şu anda gençler oyuna başlıyoruz. Gerçek adamlar oynayacağız. Bakalım ne olacak, hiç fikrim yok. Yani ne olacağını dair gerçekten hiç fikrim yok. Ne olur hiçbir şey. Yani çok da pro sayılmam yani, orta ama yine çok iyi oynuyorum yani ben böyle oyunları. Bence yani o kadar da zor adam çıkmaz diye düşünüyorum ama bana 4 tane arkadaşım var.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the.
Ha bu arada gençler benim adım Çınar Pro SK. Gelirseniz çok mutlu olurum. Yani birlikte oynamak istiyorsanız tabii ki benim adım Çınar Pro SK.
Get in the car. Fall back to safe zone.
Beni ekleyin ve birlikte oyun oynayabiliriz isterseniz.
Let's go. Good luck, mates. Fall back to safe zone.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adama çok fena saldırıyorlar. Çok ölmek istemiyoruz yani. Hiçbir şekilde ölmek istemiyoruz. Koş koş koş.
Help!
İşte direkt doğru geldiler.
There are enemies nearby. I need consumables. Thank you.
Gençler direkt alın. Gençler direkt saldırın bu arada. Çok çünkü acımayacaklar gibi gözüküyor. Yani canım da çok az şu anda. Hiçbir şey yapamayacak gibi durumdayım ama hani idare edeceğiz yani. Başka ne yapabilirim ki? Aa, şırınga mı aldım? Ya şırınga vardı. Ya Allah
I got supplies.
çok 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 iyi dur. Kendimi sarayım ben şurada. Hı. Tamam.
I need consumables.
Derken adam var sanırım. Allah.
Help!
Ya.
Kanka. Sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar. Lan arkadan sıkıyor şerefsiz. Yavrum bak kanka. Öleceğim. Kanka. Kurtarmayı unutma beni. Efendim.
Thank you.
İşte ne yapalım? Ne yap?
Watch out.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Watch out. Marked a location.
Of, hemen AKM çok kanka. Lakin çok az canım var bu arada.
Marked a location.
Şey sargı bezi olursa çok iyi olur diyecektim. Var sargı bezi şu anda. Birisi ölmüş şu anda. Şu kadar birazcık idare etmem lazım. Çok büyük yer yok, çok çok dikkat çekiyoruz. Allah kahretmesin. Kanka senin öldürmesin nerede? Çok ölüyoruz ya. Hiç görmüyoruz ki adamı. Hadi kanka saygı gitti ya.
Thank you.
Çok az canım var lan.
Awesome.
Bir dakika canım var. Hiçbir şey mi yapamayacağım adamları ben. Dur. Hadi ya. Hiçbir şey yok. Vallahi öleceğim şimdi.
Enemies ahead. It is showtime. Awesome. Awesome. Help.
Ya. Neyse bu şekilde yenildik. Çıka basıyorum. Nasıl yenildik ya. Çok kötü bir yer düştük. Adam çok kötü bir yer seçti. Gerçekten çok kötü bir yer seçti. Ne yapalım? Hiçbir şey yapamadık. Ya hiçbir şey yapamadık. Ya yani ne yapsak? Hiçbir şey yapamazdık ki. Yapsak yapsak anca zaten hiçbir şey yapamazdık. Ben biraz daha iyi olsam yapardım. Neyse şimdi ikinciye hemen geçelim ve Yok, gerek yok. Ve hemen basıyoruz gençler. İkinciye hemen geçtik. Evet, ikinciye geçtik. Bu sefer yine takımlama hiçbir fikrim yok. Takımına girmiş de olabilirim. Ama çok kötü yere attı. Çok adam oldu yere atarsan tabii ki de böyle olur yani. Çok kötü adamın yere atarsan böyle olur. Başka yere atsaydı, başka mekan atsaydı, başka bölge atsaydı daha karlıydı yani. Buraya böyle atınca böyle yarım saattir. Partneriniz aranızı paylaşın, gelirse yüklükten ulaşabilirsiniz.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Direkt girdik. Evet arkadaşlarım var. Var. Bir tanesi oyundan çıkmış. Rainbow Village atalım, atlayalım kanka. İsteriz. İsterim anne. Evet. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Adam gelmesin de. Durun oğlum ya. Dakika bir hemen gitmeyin. Hem. Dakika bir hemen gittiler. Oha, bıçaklayarak öldürecekti lan beni.
Bunlar götüne kalem sokayım.
Yanıma gel.
Beni ediyorlar.
Yasin 4 numara.
Herkes şu an kapatamıyoruz. Saklan.
4 numara.
Yine çok kötüler.
4 numara, çabuk gel, dışarıdayım.
Ya bu mutlu olmak bak maalesef kafa kafaya vurmadan bu bahçeden.
Oh, şükürler olsun. Bok gibi bir şey yapmadım. Şükürler olsun. 4 numara. Tek seçemiyoruz ya. Ben artık bir daha konuşmayacağım. Bir daha ben seçmeyeceğim kanka artık.
Neyse çok kötü ya. 4 numara 4 numara dediler benim o. Çıkmıyor çok fazla ağzını sıçıp falan dediler. Çok kötü küfür ediyorlar PUBG'de. Küfür eden kişileri sevmem. Gerçekten sevmiyorum bu arada. Evet gençler. İşte takım hazır. Ben karışmıyorum. Nereye atlayacaksınız atlayın. Takip ediyoruz. Tamam, takip ediyor. Şu anda. Kanka. Ay yanlış yazdım. Şunu şuraya alalım. Tamam. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, biraz konuşmamak üzere önce odaklandığım için oldu. Odaklanmak işte bunu gerektiriyor. Yani diyeceğimi söyleyeceğim. Odaklanmak budur kardeşim. Odaklanırsan böyle odaklanırsın yani.
Evet arkadaşlar. Gençler şu an 14 kişi kaldı. Bölümde şimdi 0. Pasis yaptım. Çok odaklı olduğum için yani konuşmayı unutuyorum bazenleri. Onun için özür dilerim. Cansınız varsınız iyi ki. Sanki adam var. Ha, bir tane bizimkiymiş.
Ya yine öldüm ya. Şaka gibi. Gençler yine yapamadık. Yine olmadı. Yani çok oradan yukarı çok sıktılar ya. Şimdi başka bir moda gireceğim. Başka bir mod yükleyeceğim. Daha doğrusu. Hemen gir. Oo, burada wow varmış. Wow. Ama hayır. Arena. Arenada Royal Arena falan. Otorite. Onun dışında ağır silah, Livik, keskin nişancı gibi şeyler var. Burada Royal Arena taarruz var. Takımda ölüm maçı, arena eğitimi falan var. Taarruz, otorite var ama biz tabii klasik moddan oynarız. Oynayalım. Ama bence şu anlık bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.